Bugün bu hafta sonu Amasya'mızdayız. Amasya'mızın e, sporla ilgili organizasyonlarına katılıyoruz. Az önce hemen yan sahada İl Özel İdaresi'nin e, futbol e, küçüklere katıldık. Hemen yan tarafta e, kriket antrenmanına katıldık. Şimdi de e, hokey e, Süper Lig müsabakalarına e, geldik. E, tabii hokeyle ilgili kısa bir şey söylemek isterim. E, Türkiye'de yaygınlaşan, ilgi gören e, bir spor branşı haline geldi. E, spor altyapısı da buna çok müsait, tesis altyapıları da buna çok müsait. Amasya'da uzun yıllardır hokey ev sahipliği e, yapıyor. E, salonun hokey müsabakalarına elverişli olmasının bunda tabii büyük avantajı var. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Amasya'da da herhangi bir spor branşında bir takım, bir aile çocuğuna sporla buluşturmak istediğinde şu an e, o alternatifleri Gençlik ve Spor Bakanlığımız e, ailelere, spor severlere ve sporculara sunmuş durumda. E, bugün bütün gün tesislerimizi gezeceğiz e, ve Allah nasip ederse Ankara'ya yola çıkacağız.